Prime projesinin lansmanında ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu akşam burada birbirinden kıymetli konuklarımızı ağırlayacağız. Harika bir konser sizleri bekliyor ama hepsinden önce muhteşem bir projenin lansman gecesini sizlerle birlikte paylaşacağız.
Dual Yapı'nın Aksaray'ımıza kazandırdığı ilk eser olacak olan Vista Prime Karma Yaşam Projesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Vista Prime projemizi konuşmaya başlamadan önce müsaadenizle biraz da kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Ali Dede Öztürk, memur bir babanın, ev hanımı bir annenin dördüncü çocuğu olarak Aksaray'da doğdum. Doğduğum şehre iki bin on yılından itibaren gayrimenkul sektöründe yaptığım çalışmalarla değer katmayı ilke edindim. İnsan odaklı projelerimizle Aksaray'ımıza yeni bir vizyon katarak kısa zamanda birçok marka projeyi hayata geçirme fırsatına sahip olduk. Kıymetli misafirlerimiz, her başarı bir hayalle başlar. Bu hayalleri gerçekleştirmek için cesur ve kararlı adımlar gerekir. Kimsenin yapamazsın, başaramazsın dediği yerde umudunuzu kaybetmediğiniz anda tam da hayallerinize kavuşmanın eşiğine gelmiş olabilirsiniz. Ne mutlu ki bana hayalini kurduğum projelerde şimdi yüzlerce aile huzur ve konfor içerisinde yaşamalarını sürdürüyor, İş ortaklarımızla birlikte şehrimize değer katmaya devam ediyoruz. Tabii tüm bunların tek başıma yapmadım. Aksaray'da saygıdeğer müşterilerimizin bizlere olan güveni en büyük destekçim oldu. Sonrasında Aksaray'da esnaflarımızdan, iş ortaklarımıza, mühendislerimizden mimarlarımıza, kalıpçılarımızdan boyacılarımıza, tüm emekçi kardeşlerimizin destekleri her zaman arkamda hissettim. Sizlerin huzurunda onlara teşekkür ediyor, hepsinden Allah razı olsun diliyorum. Bugün ise kıymetli ağabeyim, hepimizin gururu milletvekilimiz Sayın Turan Yaldır Bey ile birlikte ortak hayalimizi gerçekleştirmek için yola çıkmanın gurur ve mutluluğunu sizlerle paylaşıyorum. Bu hayalimizin adı arkamda yükselmekte olan Vista Prime projesidir. Kıymetli misafirlerimiz, Vista Prime Aksaray'ımızda birçok alanda ilklerin projesidir. İlk karma yaşam ve açık hava alışveriş merkezi, ilk uluslararası markalı otel, altı yüzün üzerinde iş yeriyle ilk ticari kompleks, ilk rezidans konseptli konut alanı gibi birçok ilkler ile Aksaray'ımıza yeni bir soluk katacak bir vizyon projesidir. İnanıyorum ki yakın bir gelecekte şehrin kalbi tam da burada atacak. Şehrin yeni merkezi şu an yükselen Vista Prime olacak. Yatırımcılarına şimdiden kazandırmaya başlayan Vista Prime iki bin yirmi altı yılında tamamlanıp Aksaray'ımızın hizmetine açıldığında daha fazla kazandırmaya devam edecek yaşayan bir proje olacaktır. Son olarak Sayın Milletvekilimiz Turan Yaldır ağabeyime, Vista Prime projesinin görünmez kahramanlarına, belediye çalışanlarımıza, mühendislerimize, mimarlarımıza, ustalarımıza, idari personelimize, taşeronlarımıza ve Vista Prime projemizin lansmanına katılıp bu özel günümüzü bizleri yalnız bırakmayan tüm değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum.
Özlem Şahin'im, Wyndham Otelleri Türkiye Geliştirme Direktörü olarak görev yapıyorum. Ee, birçoğunuz Wyndham Otellerini biliyorsunuz. Bilmeyenler için kısacık bir bilgi vermek isterim. Ee, Wyndham Amerika merkezli Bir uluslararası otel zinciridir. Dünyada ve Türkiye'de lider konumda. Şu anda yüz yirmi bir otelimizde faaliyet göstermekteyiz. kırk altı şehrimizde varız. Dolayısıyla inşallah kırk yedinci şehrimiz olarak Aksaray'da bir şekilde var olacağız. Bunun için bekliyor oluyoruz. Değerli yatırımcılarımız Sayın Turan Yaldır ve Ali Dede Öztürk'le tanışmamız bundan bir sene öncesine varıyor. Bir sene önce buraya ilk geldiğimde ve projeyi ilk gördüğümde kendilerine gönülden inandığımı ve gerçekten projeyi çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bugün geldiğimiz noktada evet doğru hissetmişim ve iyi ki de bu projede yer almışız diye düşünüyorum. Ramada Plaza by Wyndham Aksaray, Wyndham Otelleri bünyesinde faaliyet gösterecek uluslararası bir otel zinciri olacaktır. Eminim hem Aksaray'a hem sizlere sosyoekonomik açıdan büyük katkıları olacaktır.
Yaklaşık kırk yıldır Aksaray'da inşaat sektöründe ticari faaliyet yürüten bir firmamız var. Aile firmasıyız. Bugün kırk yılın neticesinde gerçekten en çok heyecan duyduğumuz, bizleri çok mutlu eden bir projeye imza atmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu projeyi biraz önce kıymetli kardeşim Ali Dede bahsetti. Tuval Yapı İnşaat çatısı altında Yaldır İnşaat ve e, Ayloft Yapı ortaklığında hayata geçiriyoruz. Ve her aşamasında gerçekten büyük bir vizyonu temsil ettiğine inanıyorum bu projenin. Sadece arsa sahiplerine, sadece müteahhitlere, çalışanlara katma değer sağlamayacağını, aynı zamanda ülkemize, Aksaray'ımıza, Aksaraylı hemşerilerimize ve gelecek nesillere çok büyük faydalar, katkılar sağlayacağına inandığım bir projeye imza atmanın haklı gururunu yaşadığımı yeniden belirtmek istiyorum. Projemiz yaklaşık yirmi aylık plan, proje, sözleşme ve fizibilite süreci oldu. yirmi ayın neticesinde temel atma sürecine geldik. Normal şartlarda önceki yaptığımız projelerde ya da Aksaray özelindeki herhangi bir projede yani beş altı ay gibi bir sürenin neticesinde temel aşamasına gelirken biz bu projede yaklaşık yirmi ay gibi bir süre fizibilite çalışması, proje çalışması yaptık. Bu noktada üzerinde tüm detaylarıyla çok yoğun çalıştığımız bir proje diyebiliriz. Benden önce mimarlık ofisimiz projeyle alakalı zaten çok detaylı bilgiler de verdi. A Tasarım firmasıyla çalıştık. Mimarlık ofisimiz Ankara'da, Türkiye'nin en büyük mimarlık ofislerinden bir tanesiyle çalışma fırsatı yakaladık. Ali Osman Bey ve Harun Bey ve ekiplerine de ben sizlerin huzurunda yeniden teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizlere çok şey kazandırdılar bu yirmi aylık süre içerisinde. Geldiğimiz noktada siz de yapılan reklam kampanya tanıtımlarıyla ve neticesinde projeyi tamamladıktan sonra nasıl bir vizyonu A Tasarım'ın Aksaray'a kazandırdığını göreceksiniz. Diğer mimarlık Mühendislik ofislerimize de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizim tuval yapı bünyesinde çalışan öncelikle mimar mühendis arkadaşlarımıza, muhasebesinden şoförlerine ve devamında bu projeye sahada en büyük alın teri döken taşören firmamıza yine teşekkür etmek istiyorum değerli Aksaraylı hemşehrilerim. Yaklaşık altı aydır satış sürecimiz devam ediyor. Bugün e, çok satış yapar mıyız onu da bilmiyorum ama bugüne kadar bizlere inanan, güvenen Aksaraylı hemşerilerimize de, yatırımcılarımıza, müşterilerimize de ben teşekkür etmek istiyorum. Yani ortada hiçbir şey yokken kağıt parçasından, projeden yatırım yaptılar, ödeme yaptılar. E, gerçekten bu da bizim adımıza gurur verici bir hadise diyebilirim. Kendilerine de bu bağlamda teşekkür ediyorum. Türkiye olarak çok büyük bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Vatandaşlarımız da, milletimiz de, devletimiz de, kamu kurumlarımızda büyük bir kriz yaşıyoruz. Biz tuval yapı olarak böylesine kriz yaşadığımız bir süreçte istihdama talip olduk, vergi ödemeye talip olduk, işçi çalıştırmaya, emekçi çalıştırmaya talip olduk, katma değer üretmeye, eser üretmeye talip olduk. Bu noktada gerçekten işimiz kolay da değil. Evet, biliyoruz, çok büyük bir projeye imza attık. Biz de Ali kardeşimle birlikte ustalık eserimizi Cenab-ı Allah bizlere nasip ederse iki bin yirmi altı yılı itibariyle hayata geçireceğiz. Aksaray'ımıza yeniden hayırlı olsun diyorum. Ali kardeşimize de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir özveri, gayret ve çaba ile proje üzerinde çalışıyor. Biz iyi bir ekibiz. İyi bir kadro kurduk, iyi bir proje yapıyoruz. Bu noktada Aksaray'ın vizyonuna da, Aksaray'ın geleceğine de büyük bir değer katacağımıza da inanıyorum. Bizlere inanan, güvenen, gelecekte inanan, güve, inanıp ve güvenecek olan tüm dostlarımıza, sevdiklerimize, hemşerilerimize de gerçekten teşekkür ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.